Biz her zaman maalesef ne olmak istediğimize yönlendirilmeye çalışıyoruz. Yani etrafımızda buna dair bir sistem bizi böyle kanalize ediyor. Bunun biraz dışına çıkmaya davet ediyorum sizi. Ve ne yaptığımızdan önce neden yaptığımızı veya ne yapmak istemediğimizi de neden yapmak istemediğimiz konusunda da ikna olmalıyız. Ee, burada olmak benim için kıymetli çünkü ben de kendi e, lise hayatımda bu tür etkinliklerde e, belli kişilerden ilham alarak e, hayatıma dokunan insanlar olmuştu. E, burada olmamın en büyük motivasyonu inşallah ben de birilerinin hayatına dokunmaya vesile olurum e, temennisiydi. E, bu anlamda hani kariyer günleri bizim gibi işte biraz gelecekten seslenen e, insanları bir araya getirmek için çok güzel bir gayret. E, o yüzden inşallah e, daha da iyileşerek, daha da iyi olarak e, devam etmesini e, diliyorum.